Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün ıslak kek yapıyoruz. Çok eski bir tarif aslında. Ama bir sürü ismi var. 3 tane yumurta. Önce malzemeleri sayalım. 3 yumurta, 2 kabartma tozu, bir tane vanilin, 1,5 bardak şeker, bir küçük su bardağının yarısı yağ, süt bir bardak, 3 kaşık kakao, 2,5 bardak da un. Önce ne yapacağız? Bütün keklerin olduğu gibi 3 tane yumurtamızı kıralım. Yumurtalarımızı. Ondan sonra şekerle beraber klasik bir kek yapacağız. Ama bu kek şöyle bir şey olacak. Elimi yıkayalım. Bu el yıkamasam olmaz. Elimi kurulamam lazım. Değdi. Sinir olurum böyle şeye. Ondan sonra şeker 1,5, onu da koyalım. Süngerimsi bir kek olacak. Böyle sert bir ekmek gibi bir kek değil. Olmaz öyle olursa. Bu sünger gibi yumuşak bir kek olacak. Onun olması için tabii yağını fazla koyuyoruz falan. Yumuşak bir kek. Önce sizi rahatsız etmemek için bu sesi, bu beyaz köpükleninceye kadar yapalım. Yumurta güzelmiş bak, sapsarı. Ama ağaracak. Yumurtasına göre çırpabilirsiniz. Bak benim hemen köpürdü. Yumurta güzel. Yormadı. Bu hafif bir kek oluyor. Yani kuru sevmeyenler için güzel. Ve ıslak kek çok uzun sürüyor. Bu basit. Bakın 5 dakikada krema gibi oldu. Ha, o kadar uzun sürmedi bak. Ama o 5 dakika 10 dakika sürenler de oluyor. Yumurtasına göre. Bunun yumurtası güzelmiş. Hadi bakalım. Damlatmayalım yere. Ne koyacak yere? Gene elimi yıkayacağım. Uf. El yıkamaktan iş yapamam ben ya. Ondan sonra ne yapacağız? Sütümüz var. Sütümüzü ekleyeceğiz. Sonra yağımız var. Yağımızı ekleyeceğiz. Daha sonra kakaomuz var. Ben onu ıslattım bir kaşık suyla. Siz de böyle yaparsanız daha iyi verim alırsınız.
Çok toz gibi olunca burada oraya buraya sıçrıyor. Bak bunda bile var da. Ama bunu kullanırız. Üstüne dökeceğiz ya sosunda. Şey gereksiz. Şöyle çatalla bile olur bu şimdi. Neden böyle yaptım? Şimdi buradan ayıracağız arkadaşlar. Un koymadan, kabartma tozu koymadan. Bunun bir miktarını üstüne dökmek için sos olarak ayıracağız. Ne kadar ayıralım? Bir bardak yeter. Bir bardağını ayıralım. Oldu. Piştikten sonra üstüne dökeceğiz. Şimdi kabartma tozunu. Aslında bunları da elesek iyi olacak. Neden? Bazen pütür pütür oluyor, içinde kalıyor, çok kötü oluyor. Elemek her zaman iyidir yani. Riske girmeyelim. Bak. Şunu da yapalım. Tepsimiz küçük olacak yalnız. Öyle büyük bir tepsi değil. Böyle. Bak nasıl pütür. Niye böyle oluyor anlamadım. Islak mı koyuyorlar? Ne yapıyorlar içine? Hatta bak bir şeyler de çıktı. İyi oldu bak. Heh, bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi unumuzu 2,5 bardak un ama ben birazcık ayıracağım. Bu un piyalenin unu, bayağı bir su çeken bir un. Bak bir iki bardak koyalım. Onu hafifçe minicik minicik çevirelim. Bakacağız. Oldu bak, hepsini iyi ki koymadım. 2 bardak aldı bu. Yoksa katı olacaktı. Katı oldu mu da bir işe yaramaz. Bakın böyle oldu. Küçük bir tepsi. Tepsim de küçük. Çok büyük bir şey tepsisi değil. Yağladık altını. Dökelim. Bakın akışkan bir şey oldu. Şöyle en güzel parmakla. Salça da öyle oluyor tepsiden alırken. Kaşıkla uğraşıyorsun, uğraşıyorsun. İlla kalacak tepside. Kalmasın.
Tadı güzel. Oldu. Şimdi bunu hazırladık. Allah, çikolata gibi olmuş. Bakalım. Ne yapacağız? Fırına koyacağız. Piştikten sonra sosunu dökerken gene beraber olalım arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Evet canlar. Kekimiz pişmiş. Yani herkesin fırına göre ayar yaparsınız. Arada bakarsınız. Şöyle bakalım. Bak pişmiş. Bıçaktan belli. Şöyle keselim dilim dilim. Keseceğiz. İstediğiniz büyüklükte kesebilirsiniz. Uy. Bu sıcakken şöyle sosundan dökeceğiz. Bu süt, kakao, şeker. Yani 1,5 bardak. Bir bardak ayırmıştım. 1,5 bardak döküyorum. O soğuk ayrıca sos. Bu da böyle. Köpük köpük olmuş. Bunu çekecek. Çekince yaş pasta gibi oluyor. Şu anda sıcak. Çıkarabilsem her zaman dağıtıyorum çıkarırken. Soğuk olması lazım. Şuradan çıkın. Çıkaramadım. Bölümünü şöyle koyalım. Bakın. Böyle daha çekecek tabii bu. Uuu, duman duman. Çok güzel oluyor. Çocukların severek yer. Evde yaparsınız. Fazla zahmetsiz. Pratik ve tatlı. Afiyet olsun.